Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Yeni bir video ile tekrardan beraberiz. Aslında bu video biraz önce sonlandırdığımız videonun devamı. Hazır hanımı bulmuşum, bana soru sorabilecek birisi var. Yolda giderken hani telefona bakmadan bu işi halledebiliyorum. Bunu değerlendirmek istedim. Birkaç tane de hoşuma giden soru vardı. Bunları da cevaplandırmak istedim. Yani benim kanal formatı bu arkadaşlar. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Böyle canım videolara falan bakınca biz bayağı zayıf kaldık ama adam action adam yani. Parti adamı. Biz bu dakikadan sonra bizden partici çıkmaz yani. En fazla ne çıkar? Gideriz sandıkta oy kullanabileceğimiz bir parti çıkar yani benden. <laughs> İşte espriler de bu kalitede. Buna göre izlemeye devam edin. Neyse arkadaşlar, hazır ben hanımı buldum. O bana sorsun. Mikrofonu ona vereyim. Ben de dilim döndüğünce cevap vereyim. Bunlar tabii beni bağlar cevaplarım. Bilginiz olsun. Kimse buna göre hareket etmesin. Didem Hanım, söz sizde.
Ali Bey der ki, Basri Bey, leasing usulü daha mı karlı oluyor? Eski usullere göre bir kıyas yapacak olursan.
Ali Bey merhaba. Tabii ki de lease daha karlı. Yani hiç kıyas götürmez. Ama bu ticarettir yani. O da ayrı bir şey. Mesela neden? Ya bir tırı bir doğrultamadım ha. Mesela neden? Nedenini size söyleyeyim. Diğerinde mil başı para alırsın. Yani şöyle bir şey var. İşte haftalık 3000, 4000 mil sürdün. İşte 60, 70, 80, 90 sent para veren yerler var. Alacağın para bellidir. Ne uzarsın ne kısalırsın. Bir rakam vardır, o rakamda gezersin yani. Ama lease yapınca işin rengi değişiyor. Yani ben dün gece dediğim gibi yatarken size şöyle söyleyeyim. Ben rakam vermeyeceğim arkadaşlar. Kimse bana sormasın lütfen. Rakam veriyordu mesela sosyete tırı. Onlar rakam veriyor. Onları izleyin. O arkadaşlarım dürüstlüklerine ben kefilim. Onlar ne diyorsa doğrudur. Ben rakam vermeyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Gece planladığımla aldığım yük arasında inanın çok büyük bir fark vardı. Neredeyse iki katına yakın fark vardı. Yani %60, %70 fark vardı kazanç olarak. Bu kısmet işidir. Çünkü gece yatarken bana dedi ki arkadaş, abi 3 tane yük var. Evet dedim. Onların fiyatlarının artmasını bekliyorum dedi. Saat yaklaştıkça almazlarsa fiyat artıyor. Tamam dedim.
Birisi Massachusetts, birisi Philadelphia, bir tanesi de Kentucky'ye gidiyor. Rate'leri yani mil başına ödemeleri çok iyi. Benim işime geliyor. Hatta hanıma döndüm ya, çok iyi dedim ya. Şükür Allah'a dedim. Arkadaşlar yattım. Yarım saat sonra beni aradı. Abi dedi Connecticut yükü şu fiyata. Dedim kardeş al. Yapabilir misin dedi. Dedim ben yaparım, sen rahat ol. Neyse arkadaşlar aldım yükü. Şükür Allah'a kazancı bir ticaret olduğu için karla zararının da kardeş olduğunu şey yaparsak, ne yaparsak? Varsayarsak, vazgeçersek diyecektim biliyor musun? Biz farklı ve ben herkese şunu söylüyorum arkadaşlar. Belli bir süre tamam şoförlük yapın ama ondan sonra lease, kendi tırınızı alın arkadaşlar. Bu işi yapacaksanız alın yani. Şiddetle tavsiye ederim. Lease'de tabii ki de kazançlar hiç alakasız arkadaşlar. O kadar diyeyim size yani. Hiç alakası yok yani. Ha şunu söyleyeyim, bakın bunu söyleyeyim. Zararımı söyleyeyim. Ama kazancı söylemeyeceğim. Onu baştan söyleyeyim yani. O da kusuruma bakmayın. Zararımı şöyle söyleyeyim. Geçen hafta ben geç evden, yani geç gitmiştim eve, geç çıktım. Çarşamba günü, perşembe günü ne çıktım arkadaşlar. Yani sistem bir çöktü. Ya ben dağıldım resmen yani. 1000 dolar para kazanmışım. 1000 dolar. Bunu söyleyeyim yani. Bütün hafta cebime kalan para 1000 dolar. 1000 dolar bu iş için çok komik bir rakamdır arkadaşlar. Yani üst üste böyle gitse yapmazsınız yani. Ama öyle de olmaz. Yani bu hafta öyle bir şey ki çok şükür Allah'a eksiklerimizi kapattı yani. Lease farklı arkadaşlar. Evet Didem Hanım. Bir saniye mikrofonu vereyim. Sizi de uğraştırıyorum.
Mehmet Bey, kolay gelsin. Malı, hayır, Mehmet Bey sana kolay gelsin demiş.
Mehmet Bey'e mi kolay gelsin? Ona da kolay gelsin. Okey.
Malı tırı kiralayan şirket mi buluyor? Mil başına ne veriyorlar şu dönemde? Bir de dispatcher ile broker arasındaki farkı anlatabilir misin?
Mehmet Bey, malı Arap Faik'ten alıyoruz. Adana'da. <laughs> Bak şimdi can gibi şu edit olayını bilsem hemen oraya tak diye yapıştıracağım ama bilmiyorum. Kimse de öğretmiyor. Sahip çıkanımız yok memlekette. Didem ses kaydediyor mu şu? Evet kaydediyor, gördüm ben. Mehmet Bey malı ben buna size yazıyla da, yani sorunuza cevap verdim. Ama güzel bir soru. Çok da sorulan bir soru olduğu için arkadaşların duymasını istiyorum. Evet, benim şirketim de aynen böyle tırı aldığım şirket malı da onlar buluyor ve ben onlara komisyon ödüyorum. 10 liralık bir mal bulursa %14 diyelim, %15, %20 bu şirketine göre değişir. Ben komisyon öderim. Bunda da Nasıl söyleyeyim? Bunu aslında ekstra gireceğim. Bu kalsın böyle. Evet, şirket buluyor benim çalışma stilimde. Mil başına ne kadar ödüyorları anlayamadım. Bu şoför olmadığın için bu değişkendir yani markette yük ne kadara çıkarsa yani çok komik rakama da bir yere gidebilirsin. Çok güzel paraya da gidebilirsin. Bu kısmetindir yani. Hiç buna kimse net bir cevap veremez arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ay, yani çalıştığınız aya göre değişir. Şu anda mesela Power Only'de fiyatlar yükselmeye başladı. Arkadaşlar biliyordur. Bu değişir arkadaşlar. Onun için buna bir şey söyleyemem. Bir de neydi? Broker'la dispatcher arasındaki farktı değil mi? Şimdi arkadaşlar bizim işimizde 3 tane şey vardır. Driver yani ben, dispatcher ve broker. Broker suyun başındaki adamdır. O oyunu bir çizer, biz de oyunu onun kurallarına göre oynarız. Maalesef çok saçma, kabul ediyorum ama ne derler, gerçekleri söylemek zorundayım. Yani biz broker'ın yükü ne kadar aldığını bilmeyiz. 20 bin dolara mı aldı, 10 bin dolara mı aldı, 3 bin dolara mı aldı? Hiçbir şey bilmeyiz arkadaşlar. Biz broker, Türkçe anlatmaya çalışayım, Türkçe yorumlamaya çalışayım. İşte orada cevapta da öyle yapmıştım. Mesela bir Migros'u yükünü bağlar. Yani Migros'un yükünü gider konuşur. Der ki kardeşim der, Diyarbakır'dan İzmir'e senin yükünü ben 10 liraya taşırım der. Taşıtırım der broker. Migros ona o yükü 10 liraya satar arkadaşlar. Broker gider markete bu yükü 7 liraya koyar veya 5 liraya koyar. Belki 9 liraya koyar. Ben farazi bir rakam söylüyorum. 7 liraya koyar arkadaşlar markete. Broker'ın işi şu anda bitmiştir. Dispatcher da markete sürekli yeniler, sayfayı yeniler ve o yükü 7 liraya alır ya da arar hemen broker'ı. Der ki ya kardeş sen buna 7 yazmışsın ama şuna 7,5 yazarsan ben bu yükü almak, şu çok sıkıştırdı da ondan birazcık tedirginim ha. Ben bu yükü 7,5 dersen almak istiyorum der. O da tamam ya da hayır der. Dispatcher da bu yükü alır. Dispatcher kim? Dispatcher benim şirketimdeki çalışan yük bakan kişidir. Broker ne? Komisyoncu. Dispatcher ne yaptı? 7'yi aldı. Der ki, pardon benimle kontak kurar. Der ki brother, abi, sir, beyefendi, hanımefendi neyse. Böyle bir yük buldum. Diyarbakır'dan İzmir'e gidiyor. 7.000 lira ne dersin? Ben de dedim ki ya 7,5'a denedim mi? Abi denedim ama kabul etmedi. Ya da kabul etti. İşime geliyor mu? Geliyor. Tamam derim. Konuş derim broker'la, yükü al derim. O da konuşur, broker'la yükü alır.
Burada bazı şirketler çalabilir mi? Çalabilir tabii ki de. Ama ben Power Only yapıyorum ve Power Only'de her şey sistemde olduğu için Amazon'da mesela yok yani öyle bir ihtimal yok. Kaldı ki yalan değil yani ben çalıştığım şirketten memnunum. Kaldı ki çalsa bile yani bu paranoyayla yaşayamayız. Onu baştan söyleyeyim. O yüzden gelen bir teklif var. O teklif işinize geliyorsa alırsınız. Cebinizi mutlu ediyorsa o şeyi alırsınız. Yükü alırsınız. Onun dışında acaba para mı çaldı mı falan derken arkadaşlar bu yol bitmez. Ben size söyleyeyim yani. Ama bende öyle bir durum yok. Çünkü ben zaten online olduğu için her şey <coughs> yani sistemde görüyorum yani rakamı görüyorum. Hiçbir şey yapamazlar. Şirketime de güveniyorum. Bunu da baştan söyleyeyim. O yüzden bu sorunun cevabı bende bu. Umarım tatmin etmiştir bu cevap. Hemen mikrofonu Didem Hanım'a verelim. Bu arada tekrardan yardımın için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Erkan Bey, merhaba. Yani selamun aleyküm demiş gerçi.
Aleykümselam.
Bir sorum olacaktı. Yaklaşık 6 ay önce ehliyet aldım ve 2 aydır bir şirkette çalışıyorum. Yılbaşı gibi işten ayrılıp Mart ayında ben de sizin gibi tır kiralamak istiyorum. Ehliyetimde bir yılını tamamlamış oluyor. Bu konuda bir öneriniz var mı ya da tır kiralamak için neler gerekli? Tekrardan teşekkür ederim. Hayırlı işler demiş.
Merhaba. Bir yıllık ehliyet. Bazı şirketler lease yapıyor. Çoğu yapmıyor biliyorum. Ama yapanlar var. Onu da biliyorum. Ben tavsiyede bulunur muyum? Ben herhangi bir şirket tavsiyesinde bulunmam. Çünkü yani ben çok memnun kalırım. Para kazanırım. Sen girersin, para batırırsın. Yani olmaz bir şey olur. Ben o riske girmem. Neyi tavsiye ederim? Yani arkadaş çevrenizden zaten böyle şeyleri duyarsınız. O şekilde işinize gelen bir şirkete girip deneyeceksiniz yani. Herhangi bir tavsiyem yok. Allah kolaylık versin. Umarım güzel para kazanırsınız. Başka soru var mı? Tabii.
Yılmaz Bey, tır ehliyeti için bir sağlık raporu alınıyor mu? Türkiye'deki gibi tam teşekküllü bir hastaneden ve fiyatı ne kadardır? Bu raporun pahalı mı? Biliyorsanız yazar mısınız? Biraz şeyden dolayı.
Okey. Yani yazımda hata olunca evet okurken sıkıntı oluyor. Benim de başıma geliyor bu. Ben de şu devir saatini bir ayarlayayım da.
Şimdi tır ehliyeti için tabii ki de sağlık raporu şart. İlk yaptırdığımda 125 dolara yaptırmıştım. 125 dolar 2 yıl. Hiçbir şey yani işin kısası. 2 yıl geçerliliği var. İkincisinde de geçen yaptırdım. 70 dolara yaptırdım. Yani ilkinde işte kulağımın bir solundan geliyor. Bir sağ kulağım tarafından konuşuyor. Hani kulaklarım nasıl diye. Gözümü falan bayağı kontrol ettiler. Reflekslerimi hatta böyle işte hani çekiç gibi bir şeyle vuruyorlar ya. Cahillikle ne kadar kötü bir şey ya. Çekiçle dizime vurdurttum kendime. Neyse anlayın arkadaşlar. Reflekslerimi kontrol ettiler falan filan derken neyse bayağı bir uğraşmışlardı. 125 dolar da para vermiştim. Öyle hatırlıyorum. İkincisinde de inanın hatta idrar testinde adam diyor ki işte diyor şuraya kadar doldur diyor. Bundan sonrasında diyor sakın diyor şeyi çekme, sifonu çekme. Oraya bir şey atıyorum mavi renkte. Atmıştı ilki. Şimdi gittiğimde var ya arkadaşlar. Çünkü neden hani bu arada drug test diyorlar yani böyle esrar eroin kullanıyor musun diye. İkincisinde gittiğimde hiç adam hiçbir şey söylemedi. Dedim sifonu çekeyim mi dedim. Çekersen çek dedi yani problem değil dedi. Ve doğru düzgün uğraşmadan hemen aldım. O da 70 dolarda. Tam teşekküllü hastaneye de gerek yok. Nasıl buluyorsunuz? Google'a. Google Map var ya, Google haritalara yazıyorsunuz. DOT Medical yazın, gerisi gelir zaten. Yok, DOT Medical'dan çıkar diye düşünüyorum. Yani bulması evinize yakın kesin bir tane bulursunuz. Bu arada kameraya çok bakmıyorum. Kusuruma bakmayın. Virajlardan fark etmişsinizdir. O yüzden birazcık böyle gidiyoruz yani. Birazcık da muhtemelen engine brake'in sesi geliyor size. Onun için de kusura bakmayın. Soru var mı? Maşallah.
Mesut Bey, merhaba Basri Bey kardeşim. Öncelikle hayırlı olsun. İzninle iki sorum olacak. Birincisi, tırı kiralarken firmalar ne gibi şartlar arıyorlar? Kaç yıllık ehliyet, kredi historisi vesaire. İkincisi, sizin işiniz sadece dorseyi alıp götürmek ve bırakmak mı? Diğer bütün resmi işleri, yazışmaları, eyaletlerden alınması gereken izinleri gibi şeyleri şirket mi hallediyor? Teşekkür ederim.
Güzel soru. Güzel soru. Teşekkür ederim. Kimdi soran? Mesut Bey. Teşekkürler güzel soru için. Evet, benim sadece işim var ya eskisi gibi şoförlük yapmak. Öyle gideyim kağıt kürekle uğraşayım falan filan hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Hatta bakın yakıt kartını da verdiler. Yakıt kartını da onların yakıt kartını kullanıyorum. Hatta mesela bize kullandıkça bu kartı şey geliyor. Cash reward diyorlar. Yani ne deniyordu ona? Hani
Şey puan. Karta, karta puan.
Puan değil de para olarak geri geliyor. Mesela kullanıyorsun, onu bile geri ödüyor yani şirket. Ondan sonra evet, bütün kağıt kürek işlerini onlar yapıyorlar. Ben sadece sürüyorum. İşim bitince eğer imzalı bir kağıdım varsa onun fotoğrafını çekip gönderiyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Devamı neydi o sorunun?
Kaç yıl ehliyet istiyorlar?
Ya bu şirkete göre değişiyor arkadaşlar. Normalde 2 yıldır. 2 yıldan önce vermezler yani. Ama bazı şirketler var hemen veriyor bildiğim kadarıyla. İnanın ne desem yalan olur yani. Ben 2 yıllık olduğum için yani pek şey yapmadım. Kimse bana bir şey sormadı. Şartlar, kredi diye bir şey yok zaten arkadaşlar. Kredinize bakacak diye bir şey yok. Çünkü lease bu yani. Yapamazsan alır elinden tırı. Zaten Ryder'dan kiralamış bizim şirket. Gider Ryder'a verir yani tırı. Adamın yani çok güzel yani bu işi yapmak. Ryder'dan tır kiralıyor. Geliyor kiraladığı tırı bana kullandırtıyor. Ben ödüyorum. Beceremezsem tırı alıyor, koyuyor. Oturduğu yerden para kazanıyor. Çok şey olur belki. Tabii ki de bir emek var ortada da. Tabii rahat bir para kazanıyor yani. Öyle söyleyebilirim.
Belki kaza geçmişi var mı diye bakıyorlar.
Kaza geçmişim var mı diye herkes bakıyor. Bütün şirketler kaza, yani böyle saçma sapan bir kredi history'niz, kredi demişim. Driving history'niz varsa, sürüşle ilgili işte bolca cezanız varsa öyle kolay kolay yapacağınızı zannetmiyorum. Başka soru var mı?
İkincisi işiniz sadece dorseyi alıp götürmek ve bırakmak mı?
Neydi?
Diğer bütün resmi işleri, yazışmaları.
Ha, evet dedim onu zaten de. Evet, dorse alıp dorse bırakıyorum. Bazen geçen hafta başıma geldi. İşle ilgili sıkıntı olursa dorse ile, yani dolu dorse bulup bir yere bırakamıyorsak, power only dediğimiz, hemen bana bir tane şey buldular. Trailer buldular. O trailerla gittim, yükümü doldurdum. Bir Washington State'e gittim. Oradan Los Angeles'a indim. Los Angeles'ta da onu bıraktım. Şimdi de Amazon'un yükünü gittim. Hazır olan kasayı bağlandım, çıktım, geldim. Bu arada biz de devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere 17, bu bir bağlantı yolu. 10 numaralı yoldaydım. Şimdi 17'yi kullanarak 40'a geçeceğim. 40'ta da epey bir giderim. Daha doğrusu Oklahoma'ya kadar gideceğim. Oklahoma'dan da St. Louis'e doğru ayrılacağım. Muhtemelen 44. Oradan da yukarıya doğru devam edeceğiz. Güzel bir yük tabii. Şunu bir vites attıralım.
Ay ay ay. Soruyu bulamıyorsun ha. Aslında başka YouTuber'larda da göremedim. Sende de göremedim demişti. Ama aslında ben onun direkt nokta atışı cevabını vermiştim. Hem de 2-3 yerde cevabını vermiştim. Olabilir. Yani videolar ben de bakıyorum zaten. Mesela 20 dakikalık bir videoysa 10 dakika izleniyor. Gayet normal. Benim de öyle oluyor. Yani videoya başlıyorum bazı videolara. Ondan sonra yarıda bıraktığım videolar var yani. Veya tam odaklanıp izleyemediğim videolar da var. Ama zannediyorsam bugünlük video soru cevap kısmımız bitmiştir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kamerayı unuttum. Kameraya fazla bakamadım. Kusuruma bakmayın lütfen. Yola odaklandım. Odaklanmam da gerekiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Beğen butonuna basmanızı rica ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.